otuz altı ve otuz yedinci ayet-i kerimeler. Sübhane münezzehtir. Ellezî halaka yaratan, el ezvâce çiftleri, kulleha bütün, mimme tunbitu bitirdiklerinden, el ardu yerin, ve min enfusihim kendilerinden, ve mimme la ya'lemun ve daha bilmedikleri nice şeylerden. Ve ayetun bir ayet delildir, lehum onlar için, elleylu gece de, neslehu sıyırıp çekeriz de, minhu ondan ennehar gündüzü, fe izâhum onlar birden muzlimun karanlıkta kalıverirler. Yerin bitirdiklerinden, insanların kendilerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir. Gece de onlar için bir ayet, delildir. Ondan gündüzü sıyırıp çekeriz de, onlar birden karanlıkta kalıverirler.